Herkese yeniden merhabalar. Bugün size söz vermiştim. Tercihlerle ilgili bilgilendirme yapacaktım. Tercihlerle ilgili bilgilendirme dediğimiz tabii ki şu an henüz daha tercih kılavuzu yayınlanmadı. Ondan bahsetmiyorum. Ama bu tercih süreci nasıl olacak? Bundan ufak bir bahsedeceğiz sizlerle. Şimdi sevgili gençler, biliyorsunuz ki hafta sonu Y K S'yi bitirdik. Yani Y K S'ye girdiniz. Bu esas zorlu maraton sizin için bir nebze de olsa artık rahatladı. Çünkü esas sıkıntı sınav anında ne yapacaktınız? O yıllardır emek veriyorsunuz ya da bu sene emek verdiniz ama bu emeğinizi sizden üç saat ya da iki saat gibi belirli bir süre içerisinde göstermenizi isteyen bir sınavdı. Yapabildiniz, yapamadınız, durum neyse öyle ya da böyle bu şekilde sonuçlandı. Şimdi süreç nasıl işleyecek? Ee, Ö S Y M takviminde bize belirttiği üzere on yedi Temmuz'da Y K S sonuçları açıklanacak. Y K S sonuçları açıklandıktan sonra sizin puanlarınız ortaya çıkacak, başarı sıralamanız ortaya çıkacak. Biliyorsunuz ki biz tercih döneminde başarı sıralamasını baz alarak tercih yapacağız. E, aldığınız e, puanlara göre bir sıralamanız oluşacak. Ve bu sıralamada hangi alanda tercih yapmak istiyorsanız, ön lisansa T Y T ağırlıklı, lisans bölümleri yani dört yıllık dediğimiz lisans bölümlerinde tercih yapacaksanız da A Y T'de oluşacak sayısal, sözel ya da eşit ağırlık veya da dil puanınıza göre tercihler yapacaksınız. E, bu tercihler ne zaman yapılacak? Muhtemelen yirmi yedi, e, yirmi yedi e, Temmuz'da sekiz Ağustos arasında yapılır. Yani yirmi yedi Temmuz'da Ağustos'un ilk haftası. Ama tarih net olmayabilir. Çünkü iki bin yirmi üç yılında yirmi yedi Temmuz sekiz Ağustos'ta yapılmış. E, iki bin yirmi iki yılında da yirmi yedi Temmuz'da beş Ağustos arası yapılmış. Muhtemelen yine bu böyle bir aralık içerisinde yapılacaktır. Ama başlangıç tarihi e, çok büyük ihtimal yine yirmi yedi Temmuz olur diye düşünüyorum. Peki bu sınav sonuçları nasıl kullanılacak? Şimdi sınava girdiniz. Öncelikle T Y T'ye giriyorsunuz. Biliyorsunuz ki T Y T temel yeterlilik testi diye geçiyor. T Y T herkesin girmek zorunda olduğu bir sınavdır. Yani bu ne demek oluyor? Liseyi bitirmiş birisinin en alt düzeyde bilmesi gereken konular bunlardır ve buradan bir puan almanız gerekiyor. Eğer T Y T'ye girmediyseniz ya da T Y T girdiğiniz ama puanınız hesaplanmadıysa, yani herhangi bir ilgili alandan birinde yarım net dediğimiz düzeyde bir soru cevaplamadıysanız T Y T puanınız oluşmaz. T Y T puanınız oluşmadıysa A Y T puanınız da oluşmaz. Dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. Burada ortaya çıkan T Y T ön lisans programından tercih edildiği bölüm, eşit ağırlık, T M Türkçe Matematik dediğimiz bölüm, sayısal, sözel ve dil puanları üzerinden de ilgili alanlarda tercih yapabileceksiniz. Bunun için önemli. Ama dediğimiz gibi biz her ne kadar burada puan desek de yani sizin bu Alanlarda puanlarınız hesaplanıyor desek de tercihlerimizi puanlara göre değil neye göre yapıyoruz? Başarı sıralamasına göre yapıyoruz. Tercih işlemini nasıl yapacağız? Birincisi merkezi yerleştirme yöntemiyle yapılan bir yöntemimiz var. Bir de özel yetenekle yerleştirme yapılan bir e, özel yetenek e, sınavı ile yerleştirme dediğimiz bir yöntemimiz var bizim. Merkezi yerleştirme herkesin bildiği usul. Adayların yükseköğretim programlarına yerleşmeleri için gerekli puanları ya da ek puanları varsa, kontenjan ve koşulları sağlıyorsa Ö S Y M tarafından o tercih süreci dediğimiz dönem içerisinde Ö S Y M'nin resmi internet sitesine girerek kendi şifreniz ve T C kimlik numaranız ve şifrenizi girerek yapacağınız listeden uygun olan bir yere yerleşmenizi merkezi yerleştirme e, puanı, merkezi yerleştirme yöntemi olarak adlandırabiliriz. Özel yetenek sınavı ise birazcık daha farklı bir sınav. Burada biliyorsunuz işte bazen resim, işte heykel, müzik gibi, tiyatro gibi ya da işte beden eğitimi ve spor bilimleri gibi farklı alanlarda özel yetenek gerektirebiliyor. Buradaki farklılık nasıl oluşuyor? Bu şöyle oluyor arkadaşlar. Özel yetenek olan alanlarda belirlenen bir taban puan oluyor genelde. Mesela diyor ki işte bizim belirlediğimiz taban puanımız iki yüz elli puan. Dolayısıyla sizler T Y T'ye girdiğinizde o iki yüz elli puanı almak zorundasınız. Eğer T Y T'den o taban puanı dediğimiz puanınız yoksa o zaman siz bu özel yetenek alanına başvuramayabiliyorsunuz. Önce bir taban puanınız oluyor. Bu taban puanı açtıktan sonra yükseköğretim kurumları kendileri hazırlıyorlar ve onlar size duyuruyorlar. İşte örnek veriyorum. Ankara'da olduğumuz için söyleyeyim. Ankara'da mesela Gazi Üniversitesi diyelim ki bir özel yetenekle ilgili alım yapacak, duyurusunu yapıyor. Diyor ki işte şu tarih ve şu saatte üniversitemizin şurasında, şu salonda, şu alanda, şu stadyumda şu şekilde gerçekleştirecek diye duyuru yapıyor. Eğer siz de bu alanı tercih etmek istiyorsanız o duyuruyu takip edip ona göre o zaman gerekli sınava başvurup, e, gerekli sınav işlemleri için başvuruları yapıp daha sonra o gün oraya gidip o sınavın üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla özel yetenek biraz böyle bir şeydir. Başvurular doğrudan programın bağlı bulunduğu kuruma yapılır özel yetenek sınavlarında. Buna özellikle dikkat edelim. Sınav ve değerlendirme işlemlerini yine Yükseköğretim Kurumu tarafından yürütülür. Zaten onlar da hepsi oraya bağlıdır zaten. Özellikle Spor Bilimleri Fakültesi ve Beden Eğitimi Spor Yüksekokullarının özel yetenek sınavı ile öğrenci alan programlarını Yükseköğretim Kurulu tarafından belirlenen e, üniversite ya da tarihlerde, yani belirlenen üniversitelerde ya da o belirlenen tarihlerde yapılacaktır bu özel yetenek sınavları. Siz de bunları takip edip size uygun olan başvurmak istediklerinize başvuracaksınız. Yine kılavuzda tablo beşte yer alacak bu.
Tablo beşte hangi alanların özel yetenek sınavıyla alacağı belirtilecek. Gerekli şartlar, usuller de orada yazacak. Dolayısıyla özel yetenekle tercih yapmayı düşünüyorsanız mutlaka tablo beşi iyi bir şekilde incelemeniz gerekecek. Ee, burada bazı kurallar var. Ufak tefek onlardan da bahsedeyim. Bazen bunlardan sorular gelebiliyor. Mesela devlet konservatuvarlarının lise de-, devresi mezunları merkezi sınava girmeden özel yetenek sınavı sonucu ile konservatuvarların lisans devresine Yükseköğrenim Kurulu'nun belirlediği usul ve esaslar, e, yöne, usul ve esaslar çerçevesine uygun olarak yerleştirilebilecektir. Bu durumdaysanız, yani siz devlet konservatuvar lisesinde okuyorsanız ve lisans anlamında üniversitenin konservatuvarına devam edecekseniz merkezi yerleştirmeye ihtiyaç duymadan direkt usul ve esaslara göre yerleşiyorsunuz. Özellikle Güzel Sanatlar Fakültesi'nde resim ve heykel bölümlerinde okumak isteyenlerin üstün yeteneklerinin belirlenmesi için ilgili yükseköğretim kurumlarına doğrudan başvurmaları gerekmektedir. Rektörlükler bunun için bir senato, pardon bir komisyon oluşturmakta ve bu komisyon başvuran kişilerin özel yeteneği olup olmadığını kanıtlayacak. Yani ne demek istiyor? Siz çizim yeteneğinizin olduğunu düşünüyorsanız ya da heykel bölümünün gerektirdiği inceliklere haiz olduğunuzu düşünüyorsanız o üniversitenin belirlediği tarihlere için, hani belirlediği özel yetenek sınavına katılabilmek için başvuracaksınız. O gün gidip orada yeteneklerinizi konuşturacaksınız. Rektörlük tarafından belirlenen komisyonda sizin bu alanda yeterli olup olmadığınızı gözleyecek. Yine burada tablo beşte yer alan yükseköğretim programı özelliğine göre yetenek sınavları üniversitelerce hazırlanacak, uygulanacak ve sınavın sonuçları toparlanarak bir puan türü ortaya çıkacak. Ve bunu nasıl ifade ediyorlar? Birincisi Ö Y S P dediği özel yetenek sınav puanınız olacak. Aynı zamanda bu öz, e, orta öğretim başarı puanınız ve tabii ki daha önce söylediğimiz gibi o, e, T Y T puanınız, iki bin yirmi dört yılındaki T Y T puanınız da bununla birleşecek ve en son ortaya sizin bir puanınız oluşacak bu özel yetenek sınavının sonucunda. Ö S, Ö Y S P dediğimiz özel yetenek sınav puanı, aynı zamanda O B P dediğimiz ortaöğretim başarı puanı, aynı zamanda da iki bin yirmi dört T Y T puanınız birleştirilecek ve bir puanınız ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu puanlama sırasında da açılan kontenjan kadar yerleşebilecekseniz, eğer açılan kontenjan puanlamaları arasında yer alıyorsanız da o bölüme yerleşip okumanıza devam edebileceksiniz. Dolayısıyla ne dedik? Yerleştirme işlemlerini merkezi ve özel yetenek gerektirir diye iki aşamalı olarak yaptığımızdan bahsettik. Merkezi puan sisteminden bahsettik. Sınava giriyorsunuz, bir puanınız oluşuyor. Daha sonra kılavuz yayınlanacak. Kılavuzu inceleyeceksiniz. O kılavuzda başvuru şart ve koşulları size uygunsa size belirtilen sayıda tercihlerinizi yapacaksınız. Sisteme yükleyeceksiniz. Daha sonra Ö S Y M sırayla bu bazı koşulları var. Bu koşullara göre tercih işlemlerinizi gerçekleştirecek.
Şimdi burada bazı tablolar yayınlanacak. Bu tablolar ne? Bunlardan bahsedelim. Mesela tablo üç C dediği mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında, e, kurumlarındaki alanların devamı niteliğinde olduğu kabul edilen ve adayların ek puanla yerleştirilebilecekleri ön lisans programları. Yani siz bir meslek lisesinde elektrik elektronikle ilgili ya da işte, e, metalle ilgili ya da işte başka bir bölüm okuyorsanız eğer, daha sonrasında bu bölümün devamı olduğu olan bölümlere devam etmek istiyorsanız, yine diyelim ki elektrik okuyorsunuz, elektrik bölümüne gideceksiniz. O zaman ne yapacaksınız? Elektrik programı dediğimiz ön lisans programına gideceksiniz. O zaman ne yapacaksınız? Tablo üç C dediğimiz tabloyu inceleyeceksiniz. Hangi bölümden mezun oldunuz? Hangilerine geçme hakkınız var? Hangi bölümlerde size ek puan geldiğini buradan görebileceksiniz. Buna özellikle dikkat edin. Burada Ee, özel eğitim meslek okulları veya denge okulları ile bu okulların programlarının uygulandığı özel eğitim sınıflarında öğrenim görenler hariç diye bir kriter var. Buna dikkat edin. Biliyorsunuz son zamanlarda çeşitlilik çok arttı. Özel okullar, sağlık liseleri, meslek lisesi, akşam lisesi, açık lise vesaire gibi envai çeşit kurumlar ortaya çıktı. Bu yüzden bu hariçler ve dahillere özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Tablo üç D dediğimiz üç D ne? Özel eğitim meslek okulları veya denge okulları ile bu okulların programlarının uygulandığı özel eğitim sınıflarında öğrenim gören adayların alanlarının devamı niteliğinde olduğu kabul edilen ve adayların ek puanla yerleştirilebilecekleri ön lisans programları. Burada özel eğitim meslek okulları diyor. Buna dikkat edin. Eğer bu alanlardaysanız sizlere bir ek puan gelecek ve siz buna göre tercih yapacaksınız. Ek puan dediğimizde ne ifade ediyoruz ona bakalım. Özel eğitim meslek okulları ve bu okulların programlarının uygulandığı özel eğitim sınıfında iki bin on sekiz yılı itibariyle mezun olacak ya da olanlar, e, kapsamaktadır ve bu da özel eğitim okulunda ya da sınıfında öğrenim görenler diye belirtilir. İşte bu gruba ek puan verilir. Eğer siz bu gruptaysanız ek puan alırsınız. Ya da <clears throat> herhangi bir meslek lisesinde okuyorsanız kendi alanınızın devamlılığında bir alanı tercih edecekseniz size yine alanda kolaylık sağlaması için ek puan veriliyor. Siz normal hazırlanan o yerleştirme T Y T ya da yerleştirme A Y T puanlarınızın yanında bir de ekstra da ek puanınızın olduğu bir alan gösteriliyor. Ona göre tercih yapabiliyorsunuz. Yine burada tablo üç A ve üç B nokta bir var. Orta öğretimdeki bazı alanlar ile aynı alanda olduğu kabul edilen ek puan uygulanacak lisans bölümlerini göstermektedir. Ancak burada bir kriter var. Eskiden bu kapsıyordu ama bu, e, bir yasa değişikliğiyle beraber otuz Mart iki bin on iki tarihiyle bir mesleğe yönelik program uygulayan ortaöğretim kurumlarından mezun olan Veya belirtilen tarih ve öncesinde öğrenim görmekte olan öğrenciler için diyor. Yani siz böyle bir alanda eğitim görüyorsanız, bir meslek lisesinde eğitim görüyorsanız, otuz Mart iki bin on iki tarihinden önce mezun olduysanız ya da o dönemde öğrenciliğiniz var ve o en kısa zamanda bitecekse o zaman sizin için bir ek puan geliyor. Bu lisansta kullanabileceğiniz bir ek puandır. Buna özellikle dikkat edin. Tablo üç A, üç B nokta bir, üç C ya da üç D adayların hangi yükseköğretim programı için ek puanların hesaplandığını öğrenebilecekleri bir tablo listesidir. Tablo üç A, üç B nokta bir, üç C ya da üç D dediğimiz listeler ek puanla ilgili görebileceğiniz listelerdir. Şimdi burada gelen sorulardan biridir. Diyelim ki siz e, belirli alanlar var. Biliyorsunuz baraj uygulanan, en düşük başarı sıralaması uygulanan belirli alanlarımız var. Bu alanlarda tercih yapacaksanız bu e, başarı sırasına dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin hukuk istiyorsanız en düşük yüz yirmi beş binde olmanız gerekiyor. Normalde bu daha yukarıdaydı. Bunu biraz daha aşağı çektiler sonra. Mimarlık için iki yüz elli bin, mühendislik için üç yüz bin, tıp için elli binde, en düşük elli binde olmanız gerekiyor. Öğretmenlik için üç yüz bin, eczacılık için yüz bin, diş hekimliği için de seksen bin ve üstü olmanız gerekiyor ki bu alanları tercih yapalım. Bunun gerisindeyseniz tercih yapamıyorsunuz. Mühendislik bölümünde dikkat etmemiz gereken bir hariç kuralı var. Orman, Ziraat, Tarım Bilimleri ve Teknolojileri, Su Ürünleri, Su Bilimleri Fakültesi, Ağaç İşleri Endüstri Mühendisi, Biyosistem Mühendisi, Balıkçılık Teknolojileri Mühendisi, Su Ürünleri Mühendisi bölümleri hariç. Yani buralarda bir baraj yok. Buraları bu baraj dışındaysanız da tercih edebiliyorsunuz. Ama bunun dışında örneğin makine gibi, bilgisayar gibi, işte, e, ne olabilir mesela elektrik, elektronik gibi bir mühendislik yazacaksanız baraj sınırına dikkat edin. üç yüz bin o özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de burada bir uyarı daha var. Dikkat, e, şey ziraat fakültelerinin gıda mühendisi programı buna dahil. Yine barajın olduğu programa dahil. Bir de burada vakıf üniversitelerinin şöyle bir özelliği var. Vakıf üniversite senatoları, vakıf üniversitelerin, e, senatoları birleşerek bu barajla ilgili bunu yukarı çekmeyi, e, gibi bir ihtimali olabilir. Yani daha yüksek bir baraj uygulanabiliyor. Tercih yaparken özellikle şartlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bu iki bin yirmi dört Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu. Ee, kılavuz iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayı içinde ÖSYM'nin sitesinde yayıla-, yayınlanacak ve bu yayınlandığında biz zaten sizlere bunu duyuracağız.
Ee, sınav puanları nasıl hesaplandığı ile ilgili daha önce bir video çekmiştim ama isterseniz kısaca buradan da bir bahsedelim. Şimdi öncelikle adayımız hafta sonu olduğu gibi sınava girdiğinde sınav puanları şöyle hesaplanıyor. Her test için ayrı ayrı değerlendirme alınıyor. Adayların testlerden her biri için birer standart puanlar hesaplanıyor. Peki bu standart puanlar nasıl hesaplanıyor? Her adayın testlere verdiği doğru ve yanlış cevapların sayısı belirleniyor. Daha sonra doğru verilen cevapların sayısında yanlış verilen cevapların sayısının dörtte biri çıkarılarak adayın ilgili testten almış olduğu ham puanlar belirleniyor. Ham puan nedir? dört yanlış bir doğruyu götürdükten sonra sizin elde ettiğiniz o netlerle oluşan puanınızdır. Son sınıfta okumakta olan tüm adayların ilgili testten aldıkları ham puanlar kullanılarak o testin ortalama ve standart sapması bulunmaktadır. Bakın, on ikinci sınıf olup da sınava giren arkadaşlar aslında bu sınavın hem standart sapmasını hem de o, e, aynı zamanda testin ortalamasını yine on ikinci sınıflar belirliyor. Buna dikkat edin. Bu ortalama ve standart sapma kullanılarak tüm adaylar için ortalama elli, e, standart sapması on olan standart puanlar hesaplanacaktır. Bunları zaten Ö S Y M yapıyor ama ben sadece hani böyle duyarsanız kulak aşinalığınız olsun diye anlatıyorum. Yine burada eğer bir soru iptal edilirse onun da onu dışarı çıkartıp ona göre tekrar belirlenecek. E, T Y T'de hesaplanan standart puanlar tablo bir C'deki ağırlıklar kullanılarak, işte orada ne diyor mesela? Eşit ağırlık için Türkçeden şu kadar, matematik bu kadar etkiliyor, bundan bu kadar etkiliyor, sosyal bu kadar etkiliyor gibi orada verilen ağırlıklara göre hesaplanıyor. Tablo bir C'deki ağırlıklarına göre hesaplanıyor ve sizin A T Y T dediğimiz bir puan türünüz oluşuyor. A T Y T dediğimiz ne? Ağırlıklı T Y T puanınız olarak ortaya çıkıyor. Bu A T Y T dediğimiz puan hesaplanabilmesi için de temel matematik veya Türkçe testinden en az sıfır virgül beş veya daha fazla ham puan almış olmanız gerekiyor. Yalnızca bu koşulları sağlarsanız da aynı şekilde sizin A A Y T dediğimiz puanlarınız hesaplanabilme hakkı kazanıyorsunuz. A T Y T dediğimiz ağırlıklı T Y T puanı kendi içinde en küçüğü yüz, en büyüğü beş yüz olmak üzere bir puanlama usulüne dönüştürülecektir. Burada bahsettiğimiz sistemde hesaplanacak. En sonunda en küçüğü yüz, en büyüğü beş yüz olan bir puanlama oluşacak. Buna dikkat edin. Zaten bunları Ö S Y M sizin için hazırlayacak. Ama oldu da merak ettiniz, burada duymuş olun. Yine benzer bir şekilde A Y T'de de böyle bir hesaplama yapılıyor. A Y T hesaplanırken standart puanlar tablo bir E'deki ağırlıklarına göre hesaplanacak. Az önce ne demiştik? Tablo bir C vardı. Tablo bir C'de T Y T'nin ağırlıklı puanları vardı. Tablo bir E'de de A Y T'nin ağırlıklı puanları vardı. Yine burada A T Y T gibi A sayısal, A sözel, A eşit ağırlık ve A dil olmak üzere puanlarınız hesaplanacak.
Bu puanlarınız hesaplanırken de adayların ilgili testlerden yine en az bir, bir alandan sıfır virgül beş veya daha fazla puan puan almış olması lazım. Bakın önceden burada nasıl bir uygulama vardı? Mesela siz eşit ağırlık puanınız hesaplansın istiyorsanız Türkçeden ve e, matematikten ilgili iki testten en az sıfır virgül beş yani yarım net yapmanız gerekiyordu. Ancak bu bazı öğrencilerin puanının hesaplanmasını, e, hesaplanmamasını sağlıyordu. Mesela öğrenci matematik yapamıyordu. Eşit ağırlık puanı hesaplanamıyordu. Bunu sonradan değiştirdiler ve dediler ki ilgili puan türlerinden sadece birinden sıfır virgül beş ham puan yaparsanız ya da üstü puanınız hesaplanacak dedi. Ve daha sonra bu A sayısal, A sözel, A eşit ağırlık gibi puanlarınız ortaya çıkacak. Bu koşulları sağlarsanız puanınız ortaya çıkıyor. Şunu unutmayın, T Y T'ye girmediyseniz, sadece A Y T'ye başvurduysanız ya da T Y T'ye girdiğiniz zaman puanınız hesaplanmıyorsa A Y T puanınız da hesaplanmayacaktır. Bunu unutmayın. Ve en sonunda bu A sayısal, A sözel, A eşit ağırlık dediğimiz puan türü yine en küçüğü yüz, en büyüğü beş yüz olmak üzere bir e, puan şekline dönüştürülecektir. Buna dikkat edin. Bazen burada çok kafa karıştıran bir <clears throat> orta öğretim başarı puanı dediğimiz O B P var. Ben bunu daha önce videomda da anlattım ama burada da kısaca değineyim. Orta öğretim bitirme notları en küçüğü elli, en büyüğü beş yüz, pardon en küçüğü iki yüz elli, en büyüğü beş yüz arasında hesaplanır, tamam mı? Orta öğretim bitirme puanlarınız en küçüğü iki yüz elli, en büyük en yüksek olarak da beş yüz, e, puan olarak düşünülür. yüz üzerinde diploma notu beş ile çarpılarak O B P dönüştürülecektir. elli olan en düşük diploma notu O B P'si iki yüz elliye, yüz olan en yüksek diploma notu ise beş yüze o dönüştürülecek. O B P'niz bu şekilde hesaplanacak. <clears throat> Daha sonra diploma notu bildirilmeyen ya da e, diploma notu ellinin altında olan adaylarımız varsa bunları elli olarak kabul edecek ve yine yukarıda bahsettiğimiz gibi bu e, beş ile çarpılarak iki yüz elli ile beş yüz arasında bir puana dönüştürülecektir. Buna özellikle dikkat edelim. Peki bu O B P'yi böyle hesapladık. Şimdi sizin lise bitirdiğinizde aldığınız puanlar elli ile yüz arasına çevriliyor. Bunu da beş ile çarptığınız zaman iki yüz elli ile beş yüz arasında bir puan oluyor. Bu sizin ortaöğretim başarı puanınız. Bu ortaöğretim başarı puanı hesaplamaya nasıl dahil edilecek? Bunu da şöyle tarif ediyoruz. Her aday için hesaplanmış olan O B P sıfır virgül on iki katsayısı ile çarpılarak sınav puanlarına eklenecek. Böylece adayların yerleştirme puanları hesaplanacak. Bakın yeni bir kavram çıktı. Yerleştirme dediğimiz Y sayısal, Y eşit ağırlık ve Y sözel dediğimiz tercihlerinizi yapacağınız puan şeyi burası. Buna dikkat edin. İlgili puan türü sınav puanı hesaplayan tüm adaylar ile ilgili puan türünde yerleştirme puanı da hesaplanacaktır. Yani ne demek istiyoruz? T Y T puanınız varsa A Y T'den de ilgili alanlarda minimum sıfır virgül beş net ham puan, yani sıfır beş, e, net puan yaptıysanız, e, sizin puanınız hesaplanacak. Daha sonra bu dönüştürülen O B P'niz, e, sıfır virgül on iki ile çarpılacak ve buradan çıkan sonuç puanınıza eklenerek ham puanın dışında yerleştirme puanlarınız hesaplanacak demek istiyor. Buna dikkat edin. Burada az önce bahsettiğimiz gibi eğer okuduğunuz okuldan size ek puan gelecekse onlar da hesaplanacak ve onlar ayrı bir şekilde yine gösterilecekler. Burası, e, önemliydi, kafa karıştırıcıydı ama bunu hallettiğimizi düşünüyoruz. Ortaöğretim başarı puanından bahsettik. E, Y sayısal, Y eşit ağırlık, Y sözel dediğimiz yerleştirme puanlarınızdan bahsettik. sıfır virgül on ikiden bahsettik. E, bir de sıfır virgül sıfır altı katsayı var ama onu burada değinmeyeceğim. Sizin bilmeniz gerekenler şu an için bunlardır. Bir de arkadaşlar bu yaz ayında böyle bazen bir panik olabiliyorsunuz. Bazen bir duyuru oluyor. Bu konuda net bilgilendirme yapılmadığı zaman biraz böyle kafa karışıklığına neden olabiliyor. Şimdi yaz ayında sizden eğitim bilgilerinizin güncellenmesi istenecek. Bunu şimdiden bu videoyla söyleyeyim. Daha sonradan sıkıntı yaşamayın. iki bin yirmi dört Y K S'ye başvuran adaylar Y K S değerlendirme ve yerleştirme işlemlerinde kullanmasını istedikleri eğitim bilgilerini yirmi dört yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden kontrol ederek ve bu eğitim bilgilerinden birisini seçerek yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört saat on altıya kadar seçmeleri, güncellemeleri gerekecektir. <clears throat> Bunu neden yapıyoruz? Biliyorsunuz ki on ikinci sınıfların, e, puanları da hesaplanıyor. on ikinci sınıflar, e, hani daha sonra Haziran'a doğru belirlenip bunlar da güncellendiği için bazen de bazı insanların eğitim bilgilerinde farklı puanlar görünüyor. Sizden bu puanlar arasında doğru mu yanlış mı bunu kontrol etmenizi, farklı puanlarınız varsa bunların arasından birisini seçerek bunu, e, belirlemenizi istiyor. Eğer siz seçmezseniz ÖSYM en son bitirdiğiniz okulu baz alıyor ve ona göre tercih yapıyor. O yüzden, e, yirmi dört yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında en son yirmi sekiz Haziran saat on altıya kadar ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine gireceksiniz. Eğitim bilgilerinizi kontrol edeceksiniz. Yanlışlık varsa düzelteceksiniz. Yanlışlık yoksa seçiminizi yapıp bırakacaksınız. Yine burada Eğitim bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda e-okul sistemine eklenmeyecek durumda olan adaylar, yani bizim gibi çok eskiden mezun olan adaylar var ve bu kişilerin bazılarının benden de daha eski olanlar var. Hatta bu kişilerin bazılarının puanları, e, mezuniyet durumları sistemde görünmüyor. <clears throat> Benimki yine e-okulda olmasa da ÖSYM'de görünüyordur da, e, ama bazılarınki ÖSYM'de bile görünmüyor.
Bu kişiler de kamu kurum işletim sistemi dedikleri bir sistem üzerinden kuruma başvurup bilgilerinin eksiklerini ya da yanlışlarını düzeltecekler. Daha sonra bu düzeltme sistemi işlenecek ve yine bu kişiler de yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört saat on altıya kadar bilgilerini kontrol edip daha sonrasında bunu işleyecekler. E, onaylayacaklar ki Ö S Y M bunu kabul etsin. Onaylamazsanız ne olur? Ö S Y M son bitirdiğiniz okulu alır. Büyük bir kaybınız olabilir. Hani başka bir şey kullanmak istiyorsanız, ama bilgileriniz doğru olduğunu düşünüyorsanız ve onaylamazsanız da çok bir sıkıntı olmaz. Yine de ben derim ki yirmi dört yirmi sekiz Temmuz'da ara, yirmi dört yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında bir girip bilgilerinizi kontrol edip onaylayın. En son içiniz rahat etsin derim. Daha önce söylediğim gibi bu Temmuz ayı içerisinde, şu an Haziran'dayız değil mi? Temmuz ayı içerisinde Yükseköğretim Kurulları, Yüksek, e, Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzu yayınlanacak. Bu kılavuz bizim tercihlerde referans noktamız olacak. Bunun dışında bazı işte YÖK Atlas gibi siteler var. Oralardan hala incelemeler yapabilirsiniz ama baz alacağımız nokta burası olacak. Tercihlerimizi buna göre yapacağız. Bu kılavuzu dikkatli inceleyin. Özellikle özel koşullar. Buna özellikle dikkat edin. E, tercih döneminde zaten biz burada olacağız. Hakan Çakmak Hoca. E, yanda e, YouTube ve Instagram hesaplarımı takip edin. E, bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Tercih döneminde ücretli tercih danışmanlığı için iletişim kurabiliriz. Ee, Instagram'dan takip edip mesaj atarsanız daha iyi olur. Öbür türlü başka bir kutuya gittiği için onu uzun süre göremeyebiliyorum. Ee, ama takip edip mesaj atarsanız sorularınızı cevaplandırırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ek tercihlerle ilgili videoyu da muhtemelen ya yarın ya da bir güne, Perşembe günü e, siz e, kanalıma tekrar yükleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.